Birsem senden başlayalım istersen. İlk günü yarışmacısıydın. Kaç puan verdin?
Benim Firke ablaya puanım 5. Aslında temizliğine daha yüksek puan vermek isterdim Mükerrem abladan ama o fasulyeyle mantar olayı beni biraz düşürdüğü için böyle vermek zorunda kaldım.
Şimdi ama az önce temizlik dedin de sonra fasulye mantar dedin.
Hayır, ya temizliğine daha yüksek verdim.
Bunun kaçı temizlik kaçı yemek?
Üçünü temizliğe verdim, ikisini de yemeklerine verdim.
İkisini yemeklerine verdin.
Kapatayım mı?
Peki Firke abla ne diyorsun? Yemeklerine 2 puan geldi.
İade ziyade oldu. Yani bir şey demiyorum, iade ziyade.
Aynen.
Peki Mükerrem abla.
Ben mi açayım?
Evet sen puanını açıkla bakalım kaç puan gelecek?
Şey yazmamışım.
Çevir çevir çevir.
3 puan temizliğine, 3 puan da ikramlıklarına. 6.
6 puan verdin. Bugün bu hafta sen ilk defa mı 6'yı kullandın?
El açma böreğine. Evet.
Evet.
Evet, ilk defa 5'ten yukarı kullandı. Peki Duygu senden alayım puanını.
Benim Firke Hanım'a bugünkü puanım 5. Ben de üçünü temizliğe verdim. İkramlıklarına 2 verdim. Ben de bir sen gibi mantar ve biberden sonra zaten toparlayamadım kendimi.
Duygu kaçını yemek, kaçını şey verdin?
İkisini yemeğe verdim, üçünü de temizliğine verdim.
Evet Sevgi son puanı veriyorsun. Sevgi puan verdikten sonra kimse puanını değiştiremez. Tekrar söylüyorum. Ve birazdan 15 bin liranın sahibinin belli olacağı büyük finale gideceğiz. Sevgi kaç puan verdin buyur açıkla.
Firke Hanım'a verdiğim puan.
6 puan geldi. 3 temizlik 3 yemek mi? 4 temizlik.
3 temizlik, 3 yemek.
3 temizlik 3 yemek. Yemeklerden hangisini beğendin?
El açmalarını çok beğendim.
Evet.
Tam kıvamında patates salatası. Yani diğerlerine çok şey yapmadım.
Evet Firke ablacığım eline koluna sağlık. Toplamda 22 puana ulaştın. Birazdan büyük finalde kim ne kadar puan almış onu da açıklayacağım. Ve daha sonrasında 15 bin liranın sahibi belli olacak. Bakalım bu masada 15 bin lirayı alarak kim kalkacak? Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Firke Hanım da hazırsa o zaman 15 bin liranın sahibinin belli olacağı büyük finale gidiyoruz. 15 bin liranın sahibi, elimdeki madalyanın sahibi, bu haftanın birincisi. Evet Firke ablanın eline koluna sağlık. Yemekleri için eleştirilerimi yaptım. Yalnız Firke ablanın sessizliği beni öldürdü. Eğer o masada o hamur işlerini ben yapmış olsaydım kimse benim sesimi bastıramazdı kesinlikle. Sadece fasulye için küçük bir yorum yapacağım. Keşke tadına baksaydın. Mantar için çok bir şey diyemiyorum çünkü daha önce tadına bakmadık. Belki siz öyle yiyebilirsiniz. Temizlik konusuna gelince temizlik konusunda çok abarttıklarını düşünüyorum. Yani berbat ikilik bir ev asla değildi. O kadar sallanan bir örümcek ağı da görmedim. O yüzden son gün olduğu için biraz uç eleştiri yaptılar. Özellikle bugün Sevgi'nin dili bayağı açıldı. Günaydın Sevgi abla diyorum ve Firke'ye puanımı veriyorum.
Herkes elinden geleni yaptı. Herkes hamaratlığını kendince konuşturdu. Kimisi zeytinyağlı yaptı, kimisi hamur işi yaptı. Kimisinin evinde örümcek ağı çıktı, kimisinde toz çıktı, kimisinde neler çıktı. Herkese bir şeyler çıktı. Bazen adaletsiz puanlamalar oldu. Bazen rahatsız olduk, bazen önüne geçemedik. Yaşandı da yaşandı. Ve şimdi küçük bir sürprizimiz var. Sürpriz geliyor efendim. Ben alabilirim havadan şöyle. Çiçeği ben tuttum, inşallah bu sene ben evlenirim.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Bugüne kadar sen bizim arkamızda durdun. Bugün de katılmayı çok istediğim bu yarışmada biz senin arkandayız. Umarım birincilikle taçlandırılırsın. Olmazsa da sakın üzülme. Sen evimizin şampiyonusun. Bol şanslar, seni seviyoruz. Ahmet Karacür.
Oo.
Sen evimizin şampiyonusun. Kaç yıllık evlisin?
26.
26 yıllık eşi büyük bir sürpriz yaptı.
Artık konuş finalde.
Evet.
Ahmet abiye seslen.
Ahmetciğim teşekkür ederim. Seni seviyorum aşkım.
Ay ne kadar resmi, kör olmuyor sıçan.
Nice
Ahmet, Allah bin kere razı olsun. Aldığının yerini insan şöyle der. Aşkım bu kadar kadının arasında beni yücelttin ya. Evet, 3, 2, 1 tekrar alıyoruz.
sevgilim, kocacığım, beni bu kadar kadınların içinde yücelttin ya, seni çok seviyorum.
Ama anan çürük turşu yollamış Ahmet. Ahmet bu çiçekleri ben yemiyorum Ahmet. Ananın yüzünden düşük puan aldım Ahmet. Bunu da söyle arada.
Kadir bir çiçek daha var.
Yok artık. Sonucu her ne olursa olsun sen bizim gönlümüzün birincisisin. Dünyanın en hamarat hanımefendisi, seni çok seviyoruz ailen. İsmi unutmuşlar. Ben şimdi kilimcinin Köroğlu. <laughs> Ortaya koydum, ben lafımı ortaya koydum. Beğenen alıp gider, beğenmeyen bırakır kaçar ama bu Mükerreme Hanım'a gelmiş efendim. O da hiç bilmiyormuş. Hiç şaşırmadın kız, seni aradılar mı gelecek diye.
Yok, benim telefonum aşağıda. Hiç kimse aramadı.
Kızlarına, çocuklarına bir seslen.
Canım ailem, ben de sizi çok seviyorum. Çok mutlu oldum. Beni gururlandırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ahmet abi, yani görüyorsun. Kavanozunla yollamışlar. Dubleks evdesin. Bu ne Ahmet abi? Yandaki Beylikdüzü mezarlığından almış. Aşk olsun Ahmet. Hem anan çürük turşu yollasın, sen de bunu gönder. Bu kadın sessiz diye. Hayır, bu kadın sessiz diye bunu eziyorsunuz. Ben anlıyorum sizi. Ama ben bu kadını size yedirmem.
Bir kere benim kocam daha güzel çiçek yollamış.
Onun notu yeter
Abi tabii.
Evet.
be.
Yalnız adam döktürmüş. Deden mi Nazım Hikmet'ti? Bu nasıl bir sözdür ya?
Evet.
Bak bak bak.
Kadir ben bir karışıklık yapmışım. İki yarışmacının çiçekleri karışmış.
Ya. Oynama kadının hissiyle. Ahmet abiye bir olsaydı ben daha lafımı yutamam bak geriye.
Al abla çiçeğini al.
Ablacığım şöyle vereyim.
Güzel bir çiçek. Önemli olan düşünmek Mükerrem ablacığım.
Tabii ki önemli olan hatırlanmak.
Aynen, aynen.
Bugün burada bizi onur etmek.
Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hep bakma. Bunun can para ediyor, çiçek değil, can.
Şimdi bu doğru mu? Doğru olan
Doğru, evet,
Doğru
hangisi?
evet.
tabii.
Doğru tabii, Ahmet abime bak be.
Ahmet abi.
Ya bu notu yazan onun içine mi koyar ya?
Yalnız anası gibi turşu kurup yollamış bak. <laughs> Ahmet abicime selamlar.
Bize onu yapan da yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.